Kur'an-ı Kerim'de kadın ve erkek fıtratına ilişkin net bir tanımlama var mı?
Yüzyılların kadim tortularını tartışan e, filozofların da e, politik erki elinde bulunduranların da bir şekilde e, müdahil olduğu bir alan bu. E, sanıyorum yani niyet okuma yapmıyorum tabii ki e, ama anladığım kadarıyla Cenab-ı Allah e, bu konulardaki müdahaleyi belki bloke etmek amacıyla bir ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de. O ayet tam da buraya oturuyor gibi.
Hangisi efendim? Hangi ayet?
E, ayet-i kerime şöyle, hemen Ahmet Ağarakçı hocam hatırlayacak. E, يَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ قُلْ اللّٰهُ يُفْتِيكُمْ ف۪يهِنَّ. E, kadınlar konusunda senden fetva istiyorlar. De ki kadınlar konusunda fetvayı ancak Allah verir diyor ve devam ediyor. Şimdi kadının yani kadın konusunda kadın konusunda herkesin bir şey söylemeye çok hevesli olduğunu bu ayet-i kerime gösteriyor.
Çok anlamlı.
Bir kez daha söyleyelim mi?
Herkes de fetva istiyor.
Çok <laughs> güzel.
Çok çarpıcı bir ayet. Evet, çok
Çok çarpıcı
Evet evet.
anlamlı gerçekten.
gerçekten.
Yesteftuneke fin nisa, kadınlar konusunda durmadan senden fetva istiyorlar. De ki Allah yuftikum fihinne, kadınlar konusunda Allah ne denilecekse diyecektir.
Peygambere dahi bırakmıyor.
Hazreti Peygamber'e dahi bu izni vermiyor. Kadın konusunda konuşma çünkü stres.
İşte bu, bu dinin kadınların alanı daralttığı iddia ediliyor. Bakar mısınız şu muhteşem ifadeye?
Yani.
Şey, hayır, tam tersi.
Yani.
Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in e, tarihsel ve kültürel e, olarak kadınlara bindirdiği yükün tam aksi.
Muhteşem bir şey yani.
Ayetlerde ifade edilen sırtınızdaki ağır yükü indirecek, ayaklarınızdaki zincirleri kıracak dediği ayeti kerime tam da bu bunu ifade eder. Yani eğer vahiy olarak bakarsak tarihsel süreçte vahye eklenen yorumları ayrı tutalım. Bu tarihsel e, doku bunu hep yapar. Orada e, fenomenoloji, yani dinin farklı görünümlerini dinin kendi özüne eğer indirgeme hatası yaparsak bu hiçbir e, sonuç elde edemeyiz.
Peki.
Ama öz olarak Kur'an-ı Kerim ne yapmıştır? Bir defa e, blok halinde söylüyorum. Müminlerin sırtındaki ağır yükü indiren, kadın ya da erkek indiren, ellerindeki ve ayaklarındaki zincirleri kıran bir vahiyden bahsediyoruz. Kur'an metninden bahsediyoruz. O zaman kadınlarla ilgili kurulabilecek herhangi bir negatif cümlenin Kur'an-ı Kerim'e referansla kurulmasının imkansızlığına inananlardanım. Bu konuda çalışmış birisi olarak bunu söylüyorum.
Peki Sayın Erdoğan'ın o zaman kadınla erkeği eşit konuma getiremezsiniz, o fıtrata, yaratılışa terstir şeklindeki sözlerinden ne anlayacağız efendim?
Şimdi, şimdi şöyle bir ayet-i kerime var, şöyle bir ayet-i kerime var. Ee, bence yeni bir paradigma açabilir bu ayet-i kerime. Nisa suresi otuz ikinci ve otuz dördüncü ayet-i kerimeleri bunlar.
Bir uyarıdır aynı zamanda, bir uyarıdır bu hepimize. Bu hepimize bir uyarı. Diyor ki Allah kiminizi kiminize üstün kıldığı şeyi sakın arzu etmeyin.
Ne diyor o kelimelerde?
Erkeklerin, yani erkekler ve kadınlardan bahsediyor Nisa suresi. Kiminizin kiminize üstün kıldığı özellikler var. Kadınlarda ayrı üstünlükler, faddale kelimesini kullanıyor. Fazilet, fazlalık var, üstünlük var. Erkeklerde üstünlükler var. Sakın bunları ele geçirmeye çalışmayın. Nisa suresi otuz ikinci ve otuz dördüncü ayetler. Şimdi bunu annelikle irtibatlandırıldı ya, biraz da hava yumuşasın diye ben size Fatıma ve fa, fa, çok yumuşak değil Özlem Hanım, keşke öyle olsa.
Hava çok yumuşak zaten, çok bir sorun yok. Nasıl? Hava yumuşak, bir sorunumuz yok.
Fatıma Raki'i diye bir İranlı şairenin Maderane, Annece diye çok kısa bir şiiri var. Ben çok etkilendim, paylaşmak isterim sizinle. Diyor ki, şairleri kıskanmadım asla, söz ülkesinin padişahları. Arifleri kıskanmadım asla, aşk ülkesinin padişahları. Filozofları kıskanmadım asla, akıl ülkesinin hükümdarları. Yalnızca peygamberleri kıskanmıştım anne olmadan önce.
Hmm, çok güzel.
Bence muhteşem. Şimdi bir kadına bu, bu duyguyu hiçbir erkek tadamaz. Ve bu büyük bir üstünlük. Şimdi bunun
Sanki haliktir diyor ya Hazreti Mevlana'da.
yani
Ee, yani oradaki şey de espri de çok çok.
kadınla ilgili, erkekle ilgili yaratılışın başlangıcında Allah'ın kullandığı tek bir referans noktası var. İkimizi eşitleyen o nefis kelimesi. Allah hepinizi tek bir şeyden, kadın ve erkeği tek bir şeyden yarattı. Evet. Ve bu şey, nefs denilen şey hiç kimsenin tanımlayamayacağı bir şey. Dolayısıyla muğlak bırakılan bir şey, hala netleştirilmemiş. Ontolojik olarak, varlıksal olarak bir eşitlik var. Peki, eşitlik var ama şu okuduğumuz ayeti kerime ilginç bir, belki ekonomik karşılığı da olan bir tabir kullanıyor.
Evet.
Diyor ki, eğer kadın erkeklerin kazandıklarından bir nasip, nasip kelimesi maksimum fayda demektir. Optimum fayda demektir nasip Arapçada. Erkeklerin kazandıklarından da optimum bir fayda var. Yani şu demektir benim anladığım. Erkekler kendi fıtratlarına uyan işi yaptıkları zaman maksimum fayda elde edilir herkes için.
Peki hocam.
Kadınlar kendi fıtratlarına uyanı yaptıkları zaman maksimum fayda elde edilir. Bir soru şu. Bunu tespit edecek olan kimdir?
Buna karar verecek olan kim?
Onun için şu ayrımı yapıyorum ben çok net.
Toplumsal roller konusunda eşitsizlik ya da eşitlik tartışması vardır. Yani birbirimize ontolojik, varlıksal olarak üstünlüğümüz kesinlikle tartışma konusu değil. Ruhsal olarak değil. Hatta şu söylenir. Bugün bir konferanstaydık panelde. Abdülkadir Çevik Hoca, ismini anayım. Böyle bir panele katılacağımı söyleyince psikiyatri e, profesörüdür. Dedik hocam dedi, hanımların beyinleriyle erkeklerin beyinleri arasında şöyle bir fark var dedi.
Evet.
Erkeklerin beyinleri ön lob, bin dokuz yüz yirmi model bir arabanın ön konsolu gibidir dedi. Hanımların ön lobu ise bir uçağın kokpitindeki gibidir dedi. Mesela biz yolda yol alırken sadece ışıkları görürüz. Hanımlar diyor etrafta olup biten her şeyi de görürler diyor ve kayda alırlar diyor. Şimdi bu bakın bir psikiyatr profesörünün, psikiyatri profesörünün söylediği şey. Burada farklılıklar olabilir. Bunu bu şekilde planlayan ilahi iradenin mutlaka bir hikmeti var. Ama şunu ben çok üzülürüm.
Onu da alayım hocam.
Kadınla erkek arasındaki tartışmanın, yani roller, toplumun yüzyıllar içerisinde atfettiği roller, eğer ilahi metnin atfettiği roller olarak an, an, alınır ve değerlendirilirse yanlış yaparız. Söylediğim şey şu: Kur'an-ı Kerim bu konuda, Kur'an-ı Kerim bir vahiy metni olarak kesinlikle negatif bir zemin, negatif bir taban oluşturacak hiçbir veriye sahip değildir. O miras konusu, işte eşin dövülmesi konusu vesaire, onlar da teker teker gelirse buraya, onların da hepsinin cevabı var.
Evet.